Herkese merhaba. Bugün de sizler için kerevizli mercimek çorbası tarifim var. Bunun için tencereme iki üç yemek kaşığı sıvı yağımı alıyorum. Küp küp doğradığım bir adet kerevizim var, bir adet patatesim var, bir adet havucum var, bir adet de kuru soğanım var. Hepsini tencereme aktaracağım. Bütün sebzelerimi bir beş dakika kadar kavuracağım. Evet, sebzelerimi yeterince kavurduktan sonra bir yemek kaşığına yakın domates salçamı ekliyorum ve salçamın da kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edeceğim. Salçamı da kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi bir su bardağı mercimeğimi ekliyorum. Onu da birkaç dakika şöyle kavuracağım. Mercimeğimi de kavurdum. Tuzumu, pul biberimi ve karabiberimi ekliyorum. Artık suyumu eklemeye geçiyorum. Yaklaşık bir buçuk litre suyum var burada. Ve artık sebzelerim yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet, sebzelerim gayet güzel yumuşadılar. Şimdi blenderdan geçireceğim. Evet, son olarak da bir yemek kaşığı tereyağına ve bir tatlı kaşığı kadar nane ekliyorum. Son dokunuşunu yapıyorum çorbamın. Eğer çorbanız koyu olursa su ekleyebilirsiniz. beş dakika dinlendirdikten sonra servis edebiliriz.